Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir.
Yok, ver bir taş taş.
Ben gülürsem herkes gülür.
Oh.
Özür dile lan.
Dilemeyeceğim. Hayır dilemeyeceğim, ne olacak? Hayır dilemeyeceğim.
Ulaş affet bu sefer. Ulaş tamam Ulaş.
<laughs>
Sen kazandın Ulaş.
Doğukan, Doğukan oradan dümdüz git, kime sorsan gösterir abi.
Ay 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 ay.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın 6 ya da 7. bölümündeyiz. Tam olarak bilmiyorum. Uzun zamandır oynamamıştım. En son bir canlı yayında macera olarak oynamıştım. İşte bunları falan, yerdeki clay'leri falan kaplamak için bir yayın yapmıştım. Yayında işte anlatmıştınız bana nasıl clay'lerin bloklarının renklendirildiğini, işte o renkleri nasıl elde edebileceğimi falan. Neyse, en sonunda bu yerin tabanı oldu ve bugün evi bitiriyorum. Yani bir nevi evim bitmiş olacak. Köydeki eve veda edeceğiz ve artık uzun bir zaman boyunca serinin sonuna kadar büyük ihtimalle yeni evimiz burası olacak. Şu anlık herhangi bir şey yapmadım. Sadece evin içerisi bitti. Ayrıyetten bir de işte çatısını falan yaptım. Çatısı böyle olacak şu anlık, düz bir şekilde. Çünkü elimde yeterince glowstone yok. Yapmak istediğim şey daha farklı bir şey. Onun dışında bir Nether'a gitmem lazım. Yani bir lav kaynağı bulmalıyım. Lav kaynağı bu ne? İlginç. Bir şey gibi karınca çıkmış da. Bir lav kaynağı bulup o lav kaynağından yararlanarak obsidian elde edeceğiz. Daha sonra zaten Nether'a falan gideceğiz. İşte işlerimizi halledeceğiz. Obsidian'lar sayesinde glowstone olur, işte Nether quartz falan olur. Her şeyi toplayacağız. Şimdi ben bir eski eve gideyim. Orada bir yatayım. Daha sonra bu Nether'a gitme olayını şimdi yapayım. Eve eşyaları taşımayı nasıl olsa video sonunda ya da video dışında yapabilirim rahat bir şekilde. Hadi bakalım. Bu arada çoğu zaman canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Eğer canlı yayınlarımdan haberdar olmak istiyorsanız bu videonun açıklama kısmında Facebook sayfam var. Oradaki Facebook sayfama tıklayarak yani beğenerek yayınlar olduğu zaman hemen tıklayarak yayınlara ulaşabilirsiniz. <clears throat> Videolarda da duyuruyorum ayrıyetten. İşte böyle son dakika duyuruları mesela işte hemen yetişin video var, yayın var, şöyle böyle tarzında. Gayet de duyuru olmasa bile fazla izleyici geliyor. Yani 150 izleyici geliyor sadece duyuru olmadan bir kez YouTube'da paylaşarak. YouTube'da yayın var gelin tarzında. Bir de Facebook'ta paylaşılıyor yani şey diye Facebook sayfamda.
Neyse bakalım, bu izleyici kitlesini arttırdıktan sonra Twitch'ten bir partnerlik almayı düşünüyorum eğer verirlerse. İşte böyle yayınlarımda mesela atıyorum Hunger Games'e mi giriyorum? Şu telefonu kapatayım. Atıyorum Hunger Games'e mi giriyorum? Hangi Hunger Games serverına girdiğimi işte abi domuza verdim. Yiyebileceğini hiç düşünmedim onun. Neyse. Diyelim ki Hunger Games serverına giriyorum. Diyorum işte ben şu Hunger Games serverına geldim. İşte Dota oynuyorum. Lobinin şifresi şu, gelin siz de oynayın. O öyle tarzda yani bir nevi eğer yayında multiplayer bir şey oynuyorsam subscriber'lara öncelik vereceğim. Yani subscriber butonu falan geliyor Twitch partneri olduktan sonra. Sonra yeni logolar olacak. Joker yazınca mesela atıyorum Joker logosu çıkacak. İşte Harami yazınca tabi biliyorsunuz Harami ismi de geldi bu izleyicilere. Yani ismini seçemeyenler için 3 farklı isim hakkı var. Eğer bu kanalın abonesiyseniz mutlaka bir tane bence seçin kendinize abone ismi. İsteyen Penguen olur, isteyen Joker olur, isteyen Harami olur. Yani benim için hiçbir sorun yok. Yeter ki Harami, Joker ya da Penguen olsun. Yeter bu. Zaten olmanız için de abone olsanız, yayınlara falan katılsanız yeter de artar yani. Ne bağış isteyeyim. Gerek yok. Birlikte eğlendiğimiz sürece <laughs> bir sorun yok. Tamam, çok güzel. Nether'a bu bölümde gidiyoruz o zaman. Şunu kıralım. Onun dışında Minecraft dışında seriler yapmayı düşünüyorum. Ama işte herhangi bir ana seri bulamadım. Yani şu anlık sadece bir bölümlük seriler çekiyorum. İşte Surgeon Simulator olur. Daha sonra Garry's Mod olur. Başka. Uncharted çekeceğim bir ara. Renaissance çekmeyi düşünüyorum. Daha sonra bu arada Don't Starve'da multiplayer olacakmış. Don't Starve sahiplerine söyleyeyim, çok iyi olur bu. Don't Starve'ı ben açıkçası çok seviyorum. Fakat videosunu çekemiyorum. Çünkü izleneceğini düşünmüyorum. Eğer izleyecekseniz Don't Starve'ı, yani Don't Starve olsa izleyecek olanlar varsa yorumlarda belirtirse mutlu olurum. Ayrıca aboneler de aynı şekilde. Mesela bir videoyu izliyorsunuz, Minecraft videosu mu? O video ile ilgili düşüncelerinizi, o videoda geçen komik şeyleri, işte kötü şeyleri, tabi saygı çerçevesi içinde olmak suretiyle herhangi bir şey varsa işte bana iletmek istediğiniz, videoyu sevdiyseniz işte güzel tarzında olabilir. Bunları yorumlarda belirtirseniz, izledikten sonra da like atarsanız, küçük bir like, çok mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü 17.000 hatta 18.000 abone oldum. Fakat hala yeterince like aldığımı düşünmüyorum bu aboneye göre. Ki biliyorsunuz da YouTube'da bazı insanlar var, hile diyorlar, seni şu kastırdı, seni bu kastırdı. Yani şu insanlar dediğim sorun oluyor. Şu anda birkaç kişiye mesela deniliyor.
Bana da denilir diye yarın bir gün korkuyorum. Bu yüzden ben yani inanıyorum penguenlerin, haramilerin ve jokerlerin gerçek olduğuna. Siz de kanıtlarsanız çok mutlu olurum. Bu da küçük bir not olarak videoda dursun. Neyse. Şimdi şurada bakalım. Birisi mesaj yazıyor. Şuraya gidelim mi? Güzel olacak ya. Nether'a da gidersem eğer. 3 tane daha vardı. Üstümdekiler dahil mi? 12 tane yoksa dahil değilken mi? Sen bana mı attın? Bir dakika. Bekle beni, bekle. Ah! Arkadan dayatıyoruz. <laughs> Şimdi. Bir eve gideyim. Yemek yiyeyim. Yemeğe ihtiyacım var. Şunu da bir yere koyalım. Şunu şöyle şuraya. Tamamdır. Şu eve gidelim. Nerede pişmiş? Pişmiş lazım bana. Pişmiş yok galiba. O zaman pişirelim şuradan. 12 tane, 51 tane. Aa, fazladan cam yaptım ben ya. Abi bu camlar eski videolarda konulmuştu. Yayında bir daha ben cam falan toplamıştım. Abi neyse. Boşa gitti. Başka bir şey yaparken kullanırız. Su altında bir ev falan yaparsam, ki yapmayı düşünüyorum, orada kullanabilirim. Şimdi şu anlık bunu yiyelim. Şurada da atımız var. Unutmadım bu arada. Portalı nereye koyalım? Köyün dışına koyarsak iyi olur. Şimdi yeteceğini sanmıyorum. O yüzden idareli kullanmaya çalışıyorum. Tamam, idareli kullanınca oluyormuş, yetiyormuş. Hayır, olmadı. Abi. Şunları fazla koydum. Oh, neyse, sağlık olsun.
Uzun zamandır da Minecraft Survival yapmadığım için bilemiyorum yani. Bir de bu arada Adventure Map yaptıysanız eğer bana iletmek isterseniz çok rahat bir şekilde atabilirsiniz bana Facebook sayfamdan. Özel bir seri yapmayı düşünüyorum takipçilerin haritaları diye. Atarsanız Adventure Maps'e, işte Survival Maps'e, Challenge Maps'e, mesela işte bir adaya beni atıyor diyelim ki, şunları yap bunları yap tarzında. Mutlu olurum. Multiplayer olursa da Yahya ya da Renas'la çekerim yani rahat bir şekilde. Bunu da söyleyeyim. Full duyurularla bu video geçecek büyük ihtimalle. Tamamdır. Şimdi oldu. Şimdi şuradan. Şimdi şuradan ilk önce şunu bir yiyelim. Tamam. Nerede? Yok galiba şey. Flint'imiz yok aynen. Flint çıkarmalıyız. Evet çıktı. Neredeydi? Şurada. Hoppa. Ve böylece Nether'da Survival serimiz için açılmış oluyor. Açıldığına göre çok güzel yerde spawnlamış. Gayet sevdim burayı. Ghost muydu? Ghost muydu? Ondan gelme ihtimali çok var ama. Aynen sesleri geliyor. Portalı patlatmadığı sürece sorun yok. Sesi geliyor dışarıda. Çıkacağım da korkuyorum. Şunları da alayım. Dekorasyonda falan kullanırım. Hamam falan yaparsam eve. Abi çok güzel yerde spawnladı ya. Bir de bir tane işte kale olsaydı güzel olurdu da kale olmadı işte, neyse. Sağlık olsun.
Tamamdır. Bu Minecraft ilk çıktığı zaman ben bunları çok seviyordum. Daha sonra Redstone falan geldi. Redstone Glowstone'lar geldi. Ondan sonra nedense bunları fazla sevmemeye başladım. Hatta hiç unutmam. Minecraft'ta ilk başladığım zaman, o zamanlar premium falan değildim. Crack'li falan oynuyordum işte böyle Ulas Demir falan adıyla. Şöyle bir anım olmuştu. Salamcraft diye bir Türk sunucusu vardı. Renas'la orada oynuyorduk. Renas hatta ben söylemiştim. Orada neredeyse yani şu anda ünlü olan çoğu YouTuber vardı. Yani çoğu YouTuber dedim. Bir iki kişi daha doğrusu. Belki fake'leridir, belki şeydir bilmiyorum ama şu anda ünlü olan, birkaç sene öncesine kadar ünlü olmayan YouTuber'ların çoğu vardı. Mesela işte Ati vardı, daha sonra Berkcan vardı. Ciddi ciddi de soracağım bir gün. Yani büyük ihtimalle gerçek değildir onlar ama çok güzel bir sunucuydu. Evin altında, daha doğrusu denizin altına bir ev yapmışlardı. Klan kalesini oraya yapmışlardı. Çok güzeldi. Tabii o zamanlarki zihniyet böyle işte trolleyeyim, evi kırayım, bana sinir olsunlar, bana küfretsinler falan dediği için gelip de kırmışlardı o evi. Çok da üzülmüştüm yani. O zamanlar daha Minecraft'a yeni başlamışım. İçimde bir nefret duygusu <laughs> birikmişti birdenbire bu şeylere, griefer'lara. Grief kötü bir şey ya. Cidden kötü bir şey. Yani adamlar kasmışlardı. Okyanusun altına direkt ev yapmışlar ve içeride su bile yoktu. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi göstereceğim. Şimdi gördüğünüz üzere düz bir arazi bulalım. Nereye yapayım? Şuraya yapayım. Evet. Şu anki minik bir küp olarak düşünün bunu. Bu minik kübü olmadı. <laughs> Bu minik küpün dışarısı full cam, camlardan kaplanma, içerisi full hava. Yani içeride dolaşılabiliyor. Bir şehir var. Etrafını çevirmişler gibi düşünün. Tabii Minecraft fiziğiyle bunu yapmak kolay bir şey değil. Çünkü Minecraft fiziğinde su akıcı bir şey değil. Yani bir alanın içerisindeki suyu kapattığınızda o alanın içerisinde su hala olur. Aynı şekilde de su içeriden çıkmaz. Fakat işte nasıl yapmışlar bilmiyorum. Süngerlerle mi işte ya da işte tek tek yapıp bir daha mı kazdılar, World Edit mi falan. Ama ciddi ciddi hak eden bir serverdı. Ciddi ciddi de hak eden bir klan eviydi. O glowstone'lar hep oradan aklımda kalıyor. Garip bir anı oldu. <laughs> Çok da severdim o server'ı. Eğer orada oynayan falan varsa anılarını falan paylaşırsa çok mutlu olurum.
Neyse. 15 dakika oldu galiba arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz likelamayı, subscribe'lamayı, paylaşmayı, yorum atmayı, favorilere eklemeyi, yani herhangi birini yapmayı unutmayın. Ve yeni videoların gelmesi için de küçük bir moral yorumu atarsanız memnun olurum. Neyse, kendinize iyi bakın.